Akşam TV'den merhaba. Bugün farklı bir konuyu konuşacağız gündemde. Biraz sağlık konuşalım istiyorum. Yayın konuğum Başakşehir Çam Sakura Şehir Hastanesi Radyoloji Bölüm Sorumlusu Profesör Doktor Özgür Kılıçkesmez. Sayın Kılıçkesmez, öncelikle Akşam TV'ye hoş geldiniz.
Teşekkür ederim Ezgi Hanım. Çok sağ olun nazik davetiniz için.
Sağ olun. Hemen fıtıkla başlamak istiyorum. Fıtık bütün hayatımızı olumsuz etkiliyor. Hatta hayat standartımızı da aşağı çeken bir durum, bir hastalık aslında. Birçok vatandaş da tabii ameliyat olmaktan da korkuyor, fıtıkla yaşıyor ama hocam sizin şöyle bir haberiniz çıktı Akşam Gazetesi'nde, bizim de çok dikkatimizi çekti. Dediniz ki fıtık, ameliyatsız fıtık tedavisi mümkün. Nasıl oluyor hocam? Sizden dinleyelim.
Şuradan başlayalım. Aslında ne kadar yaygın olduğunu belirtmek lazım. Çok yaygın bel fıtığı veya boyun fıtığı gerçekten, en azından ağrıları da çok çok yaygın. Bunun sebebi de omurgadan kaynaklanıyor. Omurga iskelet sistemimizin aslında ana çatısı. Hem hareketimizi sağlıyor, hem de omurilik ve sinirlerimizi koruyan bir yapı. Ayakta durmamızı sağlıyor, duyuları falan taşıyor. Bu açıdan çok çok önemli. Omurlardan oluşuyor. Omurları oluşturan ya kemikler ve bunları birbirine bağlayan eklemler ve aralarında böyle yastık, amortisör görevi gören jel kıvamında diskler var. Tabii ki yaşla birlikte bu disklerin sıvı içeriği azaldığı için ve dış kısmındaki halkasal anüluslar da zayıfladığı için bazen buralardan taşmalar olabiliyor. Buna etken yaratan şey aslında primer olarak yaşlanma.
Hı hı.
Ancak örneğin sigara içilmesi veya uzun süreli oturma, uzun süreli ayakta durma veya ani ve şiddetli yük kaldırma gibi durumlarda da bu fıtıklar oluşabiliyor. Buna bazı meslekler yatkın. Örneğin sürekli oturan büro çalışanları veya ağır kaldıran inşaat işçileri veya halter sporcuları, öğretmenler gibi ayakta durulması buna zemin hazırlıyor.
Hocam tabii siz hastanedesiniz.
Hareketsiz, sedanter bir yaşam.
Şimdi son zamanlarda vakalarda artış var mı fıtık tedavisine dair? İşte fıtıktan çok şikayet eden hastalar geliyor mu? Benim etrafımda çok duyuyorum. Hatta kendimde de çok sık rastlıyorum. Hele şu pandemi sonrası işte duruş bozukluğu, oturma bozukluğu yüzünden sanıyorum fıtık arttı mı? Bunu da almak istiyorum sizden. Buyurun.
Çok haklısınız. Aslında Ameliyat gerektiren fıtık sayısı artmamış olmakla birlikte bu şikayetleri daha çok hisseder olduk. Çünkü çoğumuz uzun süre evde kaldı, hareketlerimiz azaldı, bel kaslarımız ve boyun kaslarımız zayıfladı. Dolayısıyla bu şikayetleri daha çok hisseder olduk. Bu nedenle dediğinizde haklısınız. Yani bize başvurular arttı.
Hı hı.
Şimdi bel fıtıkları, daha doğrusu şuradan başlayabiliriz aslında. Her bel ağrısı bel fıtığı mıdır? Değil.
Hı hı.
Çoğu aslında mekanik ağrılar bunların %80'i 90'ı. İşte kas spazmları, diskteki fıtıklaşmanın yeni başlangıçları, onun dışında kemiklerdeki dejenerasyon, fıtıklar çok daha az rastlanıyor. Hatta bel fıtığı olanlar aslında kapıdan girdiğinde benim belimde ağrı yok ki diyorlar. Çoğunlukla çünkü bacaklara vuran işte ağrılar, kas güçsüzlüğü falan olabiliyor. Dolayısıyla bel ağrıları daha sık rastlamamıza rağmen bel fıtığının işaretçisi değil. Bel fıtıklarının ameliyat gerektiren kısmı aslında %1'lik bir kısım.
Hı hı.
Onlar da aslında çok belirti veriyorlar. Yani bu motor kuvvet kaybı, bacakta his kaybı, idrar kaçırma, dışkı kaçırma gibi bulgular olduğu zaman artık geri dönüşümsüz bir sinir hasarı olmuştur ve ameliyat olması gerekir. Ama bunun dışında ilk bel ağrısı başlandığında hemen tedavi mi gerekiyor? Hayır. Çoğu zaten istirahatle geçiyor. 3-4 gün istirahat, biraz ilaç tedavisi.
Hı hı.
Olmazsa tabii 15 güne kadar fizik tedaviyle bu hastalar çoğunlukla iyileşiyorlar. Ama bu aradaki %90'lık bir kesimde ise bu konu olan girişimsel nokta atışı tedavisi inanılmaz bir fayda sağlıyor hastalarımızın günlük yaşamlarına dönmelerini sağlıyor. O anlamda çok etkili ve hastalarımızı memnun eden bir yöntem.
Hocam bunu açmak istiyorum. Şimdi ameliyatsız fıtık tedavisi, şimdi evet ameliyattan kaçan ve fıtık tedavisi, fıtık yüzünden böyle yıllarca hayat standartını aşağı çekmiş bir durum bahsetmiştim biraz önce de. Şimdi ameliyatsız fıtık nasıl oluyor?
Evet.
Yani bir saatlik süre mi, nasıl süre ve bu ameliyatsız fıtıktan sonra vatandaş neye dikkat etmeli? Hayatına eski normale geri dönebilir mi? Yoksa daha farklı mı olacak? Daha mı dikkatli olacak? Oturma, yatma biçimi mi değişecek? Biraz bunu detaylandırmanızı istiyorum. Buyurun.
Sorunuzda çok ben sevindim açıkçası. Çünkü tekrarlayan fıtıklarda bu davranış bozuklukları etken aslında. Birincisi gerçekten ameliyat gerekiyorsa korkmamamız lazım. Çünkü bizim yurdumuzda çok iyi beyin cerrahları var ve hiç sorunsuz bu işi hallediyorlar. Ama ameliyat yapmayacaklarımız, yani ağrı kesicilerle iyileşmeyen hastalarda 3 yöntemimiz var. Birincisi epidural enjeksiyonlar. Bu da aslında sorun olan yerin muayene ve MR'la tespitinden sonra o bölgeye bir iğneyle girerek tedavi edici ve ağrı kesici ilaçların enjekte edilmesi.
Hı hı.
Onun dışında radyofrekans ikinci yöntem. Bu da özellikle ağrıya yol açan sinir veya kemiklerin bir nevi elektriğin ısıya çevrilerek 40 dereceler kadar ısıya çevrilerek nöromodülasyon dediğimiz aslında sinirlerin ağrı eşiklerinin yükseltilmesi tedavisi. Bir de gerçekten fıtık varsa bu fıtığı küçültmek için fıtığın içerisine iğneyle girerek radyofrekansla veya lazerle veya daha etkili olarak ozonla bu fıtığın kendiliğinden geriye çekilmesini sağlayarak dışlarını da bozmadan fıtığın doğal bir şekilde tedavi olmasını sağlamak. Bu işlemler genelde uyanık yapılıyor. Hatta %99 uyanık yapılıyor. Lokal anesteziyle yapılıyor. 15-30 dakika arasında sürüyor. Arkasından hastalarımızı bir saat istirahat edip gönderiyoruz. Ya bu gerçekten büyük avantaj çünkü ertesi gün hatta aynı gün işine devam edebilir. Hayattan kopmaz. Bu şekilde yani günlerce yatakta yatmayarak, iş hayatına karışarak bel kaslarının zayıflaması engellenmiş olur ve çok daha moral motivasyonu yüksek olur. İğneyle girip oraya ilaç yapmamızın esas etkisi de şu esasında. Normalde ağız yoluyla aldığınız bir, diyelim 100 miligramlık bir ilaç aldınız.
Hı hı.
Bu o bölgeye bir giderse diğer bölgelere de birer gidecek. Hiç hasta olmayan dokulara da. Ancak biz 10 miligramlık bir ilacı oraya verdiğimizde normalin 10 katı etki yaratıyoruz ve diğer organlara da çok çok daha az zarar verici ilaç gitmiş oluyor. Bu verdiğimiz ilaç oradaki ödemi gideriyor, fıtığı küçültüyor ve aynı anda da ağrısını kesiyor hastamızın. Hastalarımızın çoğunluğunun işlem sonrası hemen başlayan, ertesi gün epey bir rahatlatan ve bir ay sonra o olayı unutturan ciddi ağrı kayıpları oluyor ve hayatlarına olduğu gibi devam ediyorlar. Ama sizin uyarınız çok çok önemli. Bu rahatlığı göz önüne alıp ben nasıl olsa artık iyileştim deyip postür bozukluklarını, böyle telefona saatlerce bakmayı veya oturduğu yerden hiç kalkmayıp arada kalkıp yürümeden veya sürekli çok ciddi ağırlık kaldırmaya devam edenlerde maalesef bu tekrarlayabiliyor. Dolayısıyla günlük yaşam tarzımızı da değiştirmemiz ve omurgamızı korumamız bu tedavilerin etkisini çok çok uzatıyor.
Peki hocam, şimdi biraz önce şöyle bir söyleminiz var, hemen not aldım. Diyorsunuz ki ameliyat gerektirmeyen fıtık, yani bu %1'lik bandı özellikle bel fıtığında dediniz. Şimdi bunu biraz detaylandırmak istiyorum. Her fıtık ameliyatlı fıtık değil, ameliyatsız çözümler de var değil mi? Yani her fıtık, işte mesela boyun fıtığım var, illaki ameliyat olmama gerek yok. Yani her fıtığın da ameliyat gerektirmediğini biraz açmak isterim. Buyurun.
Evet, yani fıtık tanısı alan fizik muayene ve MR'la vakaların %1 veya 2'si istatistiksel olarak ameliyat gerektiriyor. Diğerlerini kendi haline bıraksanız aslında bunların da büyük bir kısmı kendiliğinden iyileşecek ama o esnada sinire baskı yaparak zarar verebilir.
Dolayısıyla bu süreci %98 vakada biz hızlandırıp iyileşmesine yardımcı olabiliriz. Çok çok nadiren ameliyat gerekiyor.
Hı hı.
Hem boyun bölgesinde hem bel bölgesinde.
Peki hocam, son sorum şu olsun, hem de biraz da konuyu toparlamış olmak istiyorum. Şimdi evet, pandemide evlere hapsolduk, tedbirli yaşamaya başlamıştık. Zaten hala da tedbirli yaşamaya devam ediyor. Bazı iş kolları evden çalışıyor. Şimdi evden çalışınca daha rahat çalışıyoruz. Ortamda uzanarak değil mi çalışma var, oturma bozukluğu var, duruş bozukluğu var, yatma bozukluğu var.
Evet, evet.
Çok sık rastlıyoruz işte duruş bozukluğu yaşıyorum diyen insanlar ki eminim siz daha sık rastlıyorsunuzdur. Şimdi fıtığa giden o yolda vatandaşlar neye dikkat etsin? Hem duruş bozukluğu minvalinde lütfen söz size, buyurun.
Yani her kişi aslında kendi doktorudur diyelim. Boyundan şikayeti olan insanların şuna dikkat etmesi lazım. Ne zaman ki boyun ağrısını arttırıcı bir hareket var, orada biraz dinlenmesi, o hareketi zorlamaması gerekiyor. Örneğin saatlerce eğilerek telefona bakmak yerine ara sıra karşıya bakarak devam edilmesi gerekir. Bunu kısıtlamak gerekir. Veya 2 saat boyunca oturmak hiç doğru değil. Yarım saatte bir en azından kalkıp oturarak çalışıyorsanız bir iki tur atıp yerinize gelip oturabilirsiniz. Eğilip kalkarken dizleri bükerek eğilip kalkmak lazım. Omurgamızı ikiye katlamamamız lazım. Çok abartılı ağırlıkları aniden kaldırmamamız gerekiyor. Ayrıca omurgamızı ve çevresini sıcak tutmamızın da çok faydası var. Klimanın karşısında oturmamamız gerekiyor. Sigara içilmesi de gerçekten iyileşmeyi azaltan ve bel fıtıklarına ve boyun fıtıklarına yatkınlık yaratan bir şey. Onu da hayatımızdan uzak tutarsak, bir de ayrıca internetten her yerden bulabileceğiniz işte bel ve boyun kaslarını güçlendirici egzersizleri günde 5'er dakika bile yapsak hiçbir sorun yaşamayız. Onun dışında diyelim bel ağrımız var. Bu bel ağrısı ilk defa rastlanıyorsa bunların %90'ı küçük bir ağrı kesici, 1-2 günlük istirahatle işte ortopedik yataklarda yatarak geçecektir. Eskisi gibi böyle batıl inançla işte kuru tahta, sert yatakta yatıp işte günlerce yatmak olmaz. Hayata karışıp omurgamızı koruyup uygun egzersizleri yapmamız gerekiyor.
Peki hocam, gerçekten çok keyifli bir yayın oldu. Profesör Doktor Özgür Kılıçkesmez şöyle dedi: her kişi kendi doktoru olmalı. Gerçekten güzeldi bu sözünüz hocam. Çok teşekkür ediyorum. Yayın konuğum Başakşehir Çam Sakura Şehir Hastanesi Radyoloji Bölüm Sorumlusu Profesör Doktor Özgür Kılıçkesmez'di. Fıtık tedavisini konuştuk. Ameliyatsız fıtık tedavisi nasıl olur? Korkmalı mıyız ameliyatlardan diye de sordum hocaya. Çok teşekkür ederim. Akşam TV'ye vakit ayırdığınız için görüşmek üzere.
Çok teşekkür ederim.